Beyler ben bir şey bekle lan. Bekle size göstereyim. Ben böyle bir Android edit videosu yapmıştım. Burada ise Çınar Alpe adamsın diye bir yorum yazmış. Ama çok kötü bir şey de gördüm. O kötü şeyi de söyleyeyim mi?
Bugün ne yapacağız? Ne yapacağız? Öf, Eymen ağlıyor habire.
Yo, anlamıyorum.
Neden ağlıyor? Çünkü köpek olduğu için.
Bu kanala arkadaşlar bu videoyu izleyen varsa arkadaşlar kanala aboneyseniz abonelikten çıkın. Çünkü bu insanlara köpek diye tehdit ediyor. Bak burada biri köpek diye tehdit etti. Görüyorsunuz. Her şey ortada. Çınar her şey ortada. Adam ol.
Çünkü köpek olduğu için Eymen. Ha ha ha.
Hadi lan. Ben köpeksem sen de gergedansın.
Evet, beğenmiyorum değil mi? Hiç kimse onu beğenmiyor.
Sanki seni beğeniyorlar. Bir şey yapacağım ve bunu yapmaktan hiç üşenmeyeceğim. Tüm videolarına bak.
Sizce bu hangi takım?
Hiç üşenmeden yapıyorum bunu beyler. Ama onda bak şimdi buna da ve buna da. Güzel son hangi videodaydık? Bundaydık değil mi?
Oğlum madem çikolata yiyorsun.
Ya bu ne? Çok gibi video yapıyorsun abi.
Annem bu kitabı oku demişti. Evet arkadaşlar, şu an birazdan canlı yayın gelecek.
Ya he.
Sadece beklemedi bakalım. Kaç Eymen ağlama.
Ağlamıyorum.
Benim pro kulaklığım var, ağlama.
Sanki bizde yok. Amına kodumu. Bak şimdi küfür etmeyeceğim. Reddettim yine kendimi.
Eymen
Bunun kazası ne? Ne kazası?
Hiç anlayamadım. Bu gerizekalı.
Arkadaşlar bu videodaki sesi kullanıp emzir beni.
Şey gerizekalı ya. Sen bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar lütfen yardım edin, abone olun. YouTube'u bırakacağım. Bırak da git ya. Eymen köpek diye edit yapmış. Ben köpeksem sen de gergedansın lan.
Çocukların babası benim. Reyhanlılı.
Hatta senin gergedan olduğunla alakalı bir video da yapacağım.
Evet arkadaşlar şu anda saat 9:52.
Ya he he amına, sen sanki kendin yaptın videoyu çekmişsin. Kendin yapmış gibi.
Bacı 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 sen.
Buna da her yeni video attığında bu atıyorum. Delilere ne atmışsın lan? Aha. Arkadaşlar buna aboneyseniz hemen abonelikten çıkın. Milleti köpek diye tehdit ediyor. Ha, arkadaşlar Ajet'ten nefret ederim ama o Ajet kanalına abone olacağınıza bak abi bak o Ajet Hava Yolları'na abone olacağınıza şuna abone olun ya. Bunun da ben bir YouTube kanalı var daha doğrusu. Bekle dur lan. Çıkmadı. Sadece yanlışlıkla Ajer yazmışım. Yanlışlıkla. O kanala abone olacağınıza buna abone olun daha iyi abi. Bununkisi daha iyi. O Ezi'ye hayatta abone olmayın. Dur lan bir de onun devamını çok merak ettim doğrusu.
Ne? Bugün ne yapacağız?
Devamını izleyeyim.
Ne yapacağız? Öf, Eymen ağlıyor habire.
Hadi lan oradan. Hadi lan.
Neden ağlıyor? Çünkü köpek olduğu için Eymen.
Çınar da arkadaşlar, Çınar da burada gülüyor. Neden? Çünkü Çınar bir gergedan olduğu için. Çınar şu gergedanın girsin.
Evet beğenmiyorum değil mi? Hiç kimse onu beğenmiyor. Benim 3 abonem var.
Sanki seni beğeniyor mu?
Onun ise 3 tane abonesi var.
Aktır lan oradan. Dır şerefsiz. Yalan. Oğlum kendinden utanır insan ya. Kendinden utan lan.
Yalan söylüyor bir de ya. Yalan söylemekten utan bari. Bela bakın. Durun bir dakika, örneğin bir tane videomu giriyorum. Bu ne? Bu ne? 88 aboneyiz lan. 88 aboneyiz sen buna mı? Ben 88 aboneyim, sen 3 abonesin. Eziksin. Şerefsiz ya, bir de bana laf atıyor.
Neden?
Videoyu bir türlü izleyemiyorum.
Çünkü köpek olduğu için Eymen. Ha ha.
Sen de gergedansın.
Evet, beğenmiyorum değil mi? Hiç kimse onu beğenmiyor. Benim 3 abonem var.
Sen de gergedansın.
Onun ise bir tane abonesi vardır.
Hadi lan. Gergedan Çınar, gergedanların kralı Çınar. Gergedan, gergedan, gergedan Çınar, gergedan, gergedan Çınar.
Ne? Eymen'in bir tane abonesi var.
Hadi lan oradan.
Benim?
Senin 3 abonen var.
Senin de var abonen. Arkadaşlar lütfen kardeşimin ve benim kanalıma abone olun ve like at. Like atmanıza gerek yok. Abone olun yeter. Yeter abone.
Olmayacağım.
Evet.
Kardeşine de olmayacağım.
Kanala. Kardeşimin hesabı THY grup, benimki ise AJet Hava Yolları.
Sen AJet'ten, sen AJet öğrencini biraz Anadolu Jet'e örnek alın lan. Anadolu Jet'e, siz Anadolu Jet'e sattınız mı lan şerefsizler? Gerizekalı ya. Vallahi gerizekalı bu çocuk. Bak çok sinirlendim az önce çocuk bana küfür ettirdi bana ya. Mal ya, gerizekalı çocuk. Dalayarak dalayarak konuşuyor ya. Allah'ın gerizekalısı. Beyler video buraya kadar da bu gerizekalı yine benimle.